Bismillahirrahmanirrahim. Ve rabi dördüncü, yani hidayeti bize anlatıyor. Dördüncü manası en yekşife ala kulubihim seraire ve yurihimul eşya'e kema hiye. Efendim. Dördüncüsü efendim, Allah Celle Celaluhu efendim, onlara efendim, kalplerine sırları, yani ilahi sırları keşif eder ve eşyayı yürihimul eşya kema hiye, yani eşyayı kendi efendim olduğu gibi göstermektir. Yani efendim, demek ki efendim, dördüncüsü efendim, kalplerindeki efendim, sırları keşif etmek, yani ilahi sırlar bundan. Onu keşif eder, efendim, açar, efendim, ve efendim, ve yurihimul eşya kema hiye bil vahyi. Ve vahiy ile yani demek ki efendim eşyayı olduğu gibi yani göstermesidir efendim. Efendim. Tabi bunlar sadece efendim evil ilhami veya ilham ile efendim, yani bunlar tabi enbiya ve evliyalara demek ki aittir. Veya ilham ile yani. Bil vahyi evil ilhami. Veya ilham ile Allah Celle Celaluhu onların kalbine atar yani. Vel menamati sadika yani ve efendim sadık rüyalar yani. Evet, rüya-i sadık yani. Rüya-i sadık efendim cüz'ün min erba'atin ve erba'ine cüz'en minen nübüvve yani. Demek ki peygamberlikten 44 dörtten dört cüzüden parçadan bir parçadır. Bir rivayette de seb'in yani 70 parçadan bir parçadır efendim. Nübüvvetten yani. Rüya-i sadika tabi. Efendim, bazı peygamberlere rüya-i sadika halinde vahiy gelmiştir yani. Aha. Evet. Demek ki efendim yani efendim, bu hidayet yani bu gibi efendim manalara geliyor yani.
Demek dördüncüsü kalplerdeki ilahi sırları keşif etmesidir. Onlara efendim keşif eder, açar ve vahiy yahut ilham yoluyla efendim, veya gerçek rüyalarla yani eşyayı olduğu gibi göstermesidir. Yani Allah Celle Celaluhu onlara göstermesidir. Bu da tabi efendim kimlere aittir diyor. Ve hazal kısmı, bu kısım hidayet yaktassu bineylihi el enbiya'u vel evliya'u. Efendim, bu da diyor, bu da peygamberlere ve evliyalara mahsustur. Yani has oluyor bineylihi, buna ulaşmak el enbiya vel evliya yani. Evliya, enbiya ancak buna, bu efendim hidayet şekline efendim yani nail olurlar. Bu onlara mahsustur yani. Ve iyyahu ana bi kavlihi ulaikellezine hedallahu febihudâhu muktedi. Bu da En'am suresinde. Efendim, En'am suresinde ne buyuruyor Allah Celle Celaluhu? Evet, 90. Yani. Ulaikellezine hedallahu febihudâhu muktedi. Evet. İşte sana ulaike ke yani sana söylüyorum. Aha, evet, onlar Allah'ın hidayete erdirdiği kimselerin ta kendileridir. Öyleyse febihudâhu muktedi. Öyleyse sen de onların hidayetine uy, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben yani. Evet. Evet, işte demek ki bu efendim ve iyyahu ana bi kavlihi, yani Allah Celle Celaluhu bunu kastetmiştir. Yani bu efendim hidayeti kastetmiştir demektir yani. Evet. Aha, evet. Ve kavlihi, bir de Allah Celle Celaluhu şu kavli de وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Efendim işte bir de bu ayet-i kerime, bu ayet-i kerime de efendim Ankebut suresinde efendim Allah Celle Celaluhu Ankebut suresinde ne buyurmuştur? Aha, evet.
Ankebut suresi. Efendim, tam efendim, surenin sonudur yani. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Evet. Aha, evet. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا. O kimseler ki hem nefis ve şeytan gibi görünmeyen hem de kafirler gibi görünen düşmanlarla bizim uğrumuzda sırf bizim rızamız için ihlas ile cihad etmişlerdir. Andolsun ki elbette biz onları yollarımıza, yani cennet ve cemalimize kavuşturacak yollarımıza mutlaka hidayet edeceğiz. Gerçekten iki cihanda da Allah'ın yardım ve desteği elbette o güzel işler yapan ve yaptıklarını Allah'ı görür gibi efendim, huzur üzere işleyen kimselerle beraberdir. Efendim, demek ki efendim, bir de bu ayet yani. İşte efendim, demek ki bu hidayet efendim, bu hidayet yani efendim, bu manaya geliyor yani. Demek ki efendim, onları Allah Celle Celaluhu efendim, yani ilahi sırları onlara efendim keşif etmiştir kalplerinde. Efendim, ondan sonra vahiy ile, efendim, ilham ile, menamat-ı sadıka efendim, bu efendim kısma da ancak yani enbiya ve evliya efendim nail oluyor. Bu kısım onlara mahsustur efendim. Ondan sonra ulaikellezine hedallahu febihimdâ muktedi vellezine cahadu fina lenediyennehum subulena efendim. Fel matlubu imma ziyadetu ma mnihuhu.